Ya ilk önce e, Ezgi mesela ilk iki hafta sadece göz egzersizi yaptı. Göz egzersizi ben hep şey diyorum ya acaba hani bunlar okumaya geçmeyecek mi? Sadece biz <laughs> göz egzersizi için mi bunu yapıyoruz falan ve o zaman ısrarla bize şey demişlerdi hani okutmayın.
Evet.
E, hani ilk iki haftamız böyle geçecek falan. O göz egzersizlerini yaptım. Herhalde dedim çok da fazla bir şey alamayacağız. <laughs> Sonra ikinci hafta bitip üçüncü haftaya geçtiğimizde o düzenli ödevler verildiğinde işte dakika tutarak kaç kelime okuduğunu gördüğümüzde biz birinci kuru bitirdiğimizde gayet iyi bir seviyeye geldiğimizi anladık. Sonra oh dedik ki iyi ki gelmişiz. Sonra e, okuduğunu anlayarak anlama bölümüne geçtiğimizde daha iyi verim aldık işin açıkçası.
İkinci kurda.
Evet, ikinci kurda. E, ikinci kura gittiğinde okuldaki öğretmenleri de bunu fark etti. Özellikle matematik ve fen öğretmeni hani beni arayıp Ezgi'ye matematikten ya da fenden özel ders mi aldırıyorsunuz dedi. Ama zaten hani Ezgi'nin notları ve hani netleri iyiydi. Hani çok vasat bir öğrenci olmamasına rağmen işte full'e yani full'e yakın yaptı. onda on yaptı, onda dokuz yaptıkları vardı. Şey dediler yani hani ilk defa ilk dersten daha hani çok hızlı ve anlayarak okuyor ve bunlar netlerini çok arttırdı. Dedim ki yok hani ben matematik ve fenden herhangi bir ders aldırmadım. <laughs> Ama böyle böyle bir hızlı okuma kursuna gittik diye dediler. Yani hani tebrik ederiz, çok doğru bir zamanda doğru bir yerde gitmişsiniz.